Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım bitti. Gene burada görebildiğim safkanları aktaracağım. Tabi tablodan çıkan şartlara uyum sağlamış e, kağıt üzerinde gördüğüm safkanlar. Onları aktarıyorum ama e, sahada sonuçlarla kağıt üzerinde ya da tablo üzerindeki çıkanlar e, bazen olmadık sonuçlarla geri tepiyor. O yüzden dikkatli olmanızı, buralarda bütçelerinizi kesinlikle aşmamanızı tavsiye ederim. Denk geldiği zaman gelir. Yani önerdiğim safkanlar şarta uyumlu ya da olması gereken safkanlardır. Bazen olmadık atlar çıkıp çıkıp geliyorlar buralarda, çok normal artık. Bunları da kabul etmek zorundayız. Buralara e, bahis oyunlarına iştirak ediyorsak. Birinci koşusu boş koşu. Örneğin maiden'ı kim çıkıyor? Favori, plase fark etmiyor. Herhangi bir at çıkacak. Genelde apranti ile maiden çıkacaklar. Erkek atlar maiden çıkacak. O bu düşünceme uyan iki nolu safkan. Bilmiyorum ne koşar. Hani çok at yazan arkadaşlar tekiniz yoksa burada dörtlü ganyana iştirak edecek arkadaşlara iki nolu safkanın kazanabileceğini söyleyebilirim. iki no, ikinci koşu şartlı dört. Burada da bir nolu safkan bakın. Bu da şarta direkt uyan safkan altmış kilo ile şartın atı durumda Big Country, kısa vade yedi yarışı olan bir safkan bu grubu geçmesi normal sonuç. Diğerleri handikap atları şu an için tabii iki, üç, beş öyle görünüyor. Bunları bu grupta birin kolay bir yarış kazanması gerekir. E koşmadı, eksik koştu. Basıyorlar enseye şimdi. Yapacak bir şey yok ona da. Atta sorun oluyor. Bilmiyoruz. Bir olmazsa iki olur düşüncesindeyim. ikiyi yazarak plaselere başlangıç yapabiliriz. Rahat bir plase izleyebiliriz. Yani normali bir tabii. Yani bariz bir şekilde. Üçüncü koşu Araplar handikap on beş, handikap üç. Kilo baktığınız zaman hani kilo veren atımız var burada on Şeyh Nuri. Bunu favori çıkara çıkara bıktım artık. O da kazanmaktan kazanmamakta ısrar ediyorlar. Peki gene yazalım. Gene kazanmasınlar. Şarta uyan safkan on Şeyh Nuri'dir. Yukarıda da son yarışını kazanan Aşkar Devzade var. Bir var bir yok oynamayacaklarsa burada öyledir çünkü şuradaki gibi. Bir birincilik bir sıfır ya da bir birincilik bir tabela yarışı. bir üç, bir altı bunları çok görüyoruz buralarda. Bu arada Aşkar Devzade'nin yarışı tekrar kazanma potansiyeli çok yüksek gördüm. yedi, on, on yedi birinin kazanması normal sonuç ve bana göre yeterli iki at.
Sonrası Arap yarışı, her şey oluyor arkadaşlar. A G F takip etmenizi öneririm. Yani jokeyler Necmi, Ferit, Kaysbert tutmuyorum. Yani direkt önereceğim safkanlar yok burada. İki at yeterli çıktı. yedi, on, on. Hatta ikili de böyle biter aslına bakarsanız. Bir ikisi birlikte bitirmeleri gerekir ama buralarda çok fazla iddialı olamıyoruz yani. Olma ihtimalim yok. Tuttuğunuz atlar varsa ilave edin. En güzeli bu olur. Benim burada beklentim bu iki attan birinin kazanması ve yeterli olması. Dördüncü koşu handikap on dört handikap üçgene kısa mesafeli İngilizlerin bin iki yüzünde. Burada King'de de bin metreye kadar gelir birinci ama bin metreden sonra sürekli temposu düşüyor. Burada iyi atlar var arkadaşlar. yedi affetmez. Örneğin bir, iki Jet, Jet I S O. Bunların dezavantajları. yedi doksan sekiz günlük aradan dönüyor. Dinçlik yarışı yaparsa bu koşuyu kazanır. bir altmış bir kilo Ferit kiloyu artılar. Ya kaldırır bu kiloyu. E, takılmazsa kiloya dişi safkan kazanır. iki Jet I S O start sorunu var. Startta kalmazsa kazanır. Üçünün de dezavantajı var. Kazanana girebilirler. Ancak hazır formda durdu, durumda koşan grubun kaliteli atlarından şartın he, kilo vermiş safkanı olarak Aprantili beş nolu safkanı favori önermekteyim. beşin kazanmasını beklerim bu şartta. yedi, bir, iki dezavantajlarına rağmen yarışta ganyan olabilirler. Benim görebildiğim bu oldu. beşten sonra bir, yedi, iki bunlardan tercih ediniz. yediye özellikle dikkat edin. yedi dinçlik yarışı yaparsa beşi falan dinlemez, kazanır. Gördüğüm bu. beş, yedi, yedi, beş sonrası bir ve iki arkadaşlar. Tabi diğer atlardan varsa gördüğünüz diyeceğim. Beşinci koşu şartlı üç, üç yaşlı Araplarda maiden çıkanlar ve çıkmayanlar. Şimdi maiden çıkmayanlardan bir beş Apranti'yi aldı. Çok sürprizli önereceğim o atı. Burada üç nolu Safkan tek yarışında kazandığı handikap puanı ile de grubun en kaliteli atı oldu. Bu Ferit'le devam ediyorlar. Tabii ki çok şanslı. Sultan de Post bu Safkan. Bunun bir sıkıntısı, onu da söyleyeyim. Bakın şu atların totolarını gördünüz. üç bir, dört bir, altı bir. Yani Elazığlı, Urfalı, Şanlıurfalı atçılar genelde bu yola gidiyorlar. İlk yarışı pas, tabela yarışı, sonra hedef yarışı yapıyorlar ki handikap puanından kaçıyorlar. Eğer ilk yarışlarında bir, dört, iki birinci çıksalardı o zaman üç nol Safkan gibi otuz sekiz otuz yedi gibi buranın yüksek handikapıyla Maiden'a veda edeceklerdi. Şartlı birlerden tamamen kaçtılar. Kasıtlı olarak üç at da aynı şekilde yapmış. Sonra Maiden'dan çıktılar ki bakın ideal handikaplarını aldılar. Para kazanma yoludur bu. Bilginiz olsun. üç bu durumda ne yapacak? İşte üç bu kez de bir ikincilik buraya sığdırabilir. Böyle yoluna devam edebilir. Onun için en avantajlı olan ikinci olmaktır. Handikap çok artar yoksa. Bu yola giderlerse ilgilileri, üç nolu safkanın ilgilileri, o zaman da bir dört iki arasından birinci çıkacaktır. üçün kazandığı yarışta A G F alan, ona rakip olan iki Oganer'i, erkek safkanı direkt rakip öneririm. üç iki, iki üç beklentim bu. Bunlardan biri kazanır düşüncesindeyim. iki de eksik koşarsa bir dört çok sürprizde maiden atı beşi öneririm bu koşuya. Altıncı koşu maiden iki yaşlı İngilizler. Daha önceki aylarda da çok çok karşıma çıkan, dün de Kocaeli'nde tekrarlanan bir olay söyleyeyim. Yüksek iki A G F'yi bize gösterip, atlar tabii iki at da ilk yarışları başarılıydı. Arkasından e, sinyale düşen bir atı bulup bu grupta, aynı grup, orası da aynı gruptu. O atla beraber tek atıp altılarına, sağdakiler tek atıyorlar. Yani bunlarla hiç alakaları yok A G F'lerle. yüzde altmış bir ara dünkü Kocaeli A G F'si tek atın. Üçüncü, dördüncü, beşinci herhangi bir atı buluyorlar ve üzerine bahis yapıyorlar, tek atıyorlar. Tabi sağdakiler bunu diğerlerinin çıkmayacağını biliyorlar. Diğer atı tek atmaların sebebi bu. O bilgi dahilinde istedikleri kurguyu oluşturuyorlar. Burada da sinyal atı mutlaka olur. Bulamadım o sinyal atını. Yani e, A G F'lere hiçbirine çok güvenmem. Ayarlı koşarlar, sinyalli koşarlar. Duyumunuz varsa onu değerlendirin. Ben de duyum yok şu an için. Hani kim çıkar? Erkek safkan, apranti yok o at. O zaman ikiye dikkat edelim dedim. iki nolu safkana e, en azından plase durumunda bu yüzde elli yüzde altmış A G F'li atların yanına bir tane yüzde on ikide kalan üçüncü A G F iki nolu safkanı sa- sadece A G F'den dolayı yazalım derim. Yoksa atlarla ilgili hiçbir fikrim yok. Kim çıkar, kim kalır, kim tutar bilmiyorum. Önceki gün Şanlıurfa'da maiden yarışı var. Dişi at, erkek at yan yana geldi. beş sekiz sekiz beş nolu safkanlar. beş nolu safkan, erkek safkan tutarak sekizi bekledi. Tutarak da sekizin önüne geçmesini bekledi.
Ve sekiz yarışı kazandı. Kendisi ikinci, beşinci, beş nolu safkan. Normalde beş erkek safkan ki baktığınız zaman yapılarına da beşin rahat kazanacağını görürsünüz zaten. Te atını tempodan düşüren jokey sayesinde geçildi. yirmi, en az yirmi boy atacakken yarışta, o maiden yarışta yarışı kazanacak. Hadi ikinci çıktı. Sürekli karşılaştığım olaylar olduğu için buraya da bütçeniz dahilinde at yazmanızı tavsiye ederim. Yani bilmiyorum, Apranti, A G F, Ferit A G F doğru aslında A G F'ler. Yani kazanacak atlar doğru ama çıkartamıyoruz bir türlü. Yarış sonucu başka abuk subuk atlar yarış kazanıyor. Yedinci koşusu şartlı dört. Burada da Vital son yarışını çok gösterişli kazandı. Gene tekrarlar, tekrarlarsa kazanır, grubu geçer. Ancak Vital'i geçecek burada bir tane safkan var. Son yarışı pas geçilmiş dört gün önce galop yapmışlar. Burada Elazığ'da açık üç ikinciliği olan, o yüzden kalite handikap puanı yüksek veren, para kazanamayan bu dört nolu safkan Baba Mercan bence Vital'i geçecek tek safkan durumunda bugün için. dört üç üç dört öneririm kuponlara. Hani üçün yüksek A G F olması son yarışı. Yani yirmi bir gün önce buradaki neredeyse tamamını e, çok rahat geçti. İşte bu çok rahat geçen atı geçerse Kaysbert grup üç açık üç ikincisi Elazığ'da. Aprantisi yeter ki üzerinde rahat dursun. Fazla oynamasın. O at getirecektir bu çocuğu. dört nolu safkan üçü geçer, yarışı kazanır. dört üç üç dört beklentim bu. Son koşu sekizinci koşu. Eğer iki ve yedi, yedi son yarışını kazanan safkan arasına rağmen kazanmamış olsaydı önermezdim direkt olarak. Son yarışını kazanıp Ferit biniyorsa at hazırdır ve kazanıra girer. Grubu da geçer yedi nolu safkan. Takılacağı bir tane safkan var. O da Gülmatra. Onun da son yarışı ikincilik gayet başarılı. Bu mesafelerde iyi koşar. yedi iki iki yedi bitmiş ikili gibi duruyor. Araya atın gireceğini zannetmiyorum. Kuponlara da ikisini önerir kapatırım olayı. Çünkü iki yedi sıkıntılı halde kayıt yapsalardı bu gruba, örneğin üç beş gibi atlar, altı gibi yüksek handikaplı atlar, bunlar hep öyle sıkıntılı koşan atlar diyeceğim. Bu atlar güvenmezdim. Burada işte aşağıdaki atlardan dahi yarış kazanan at oluyordu ki çok sürpriz atlar. Arap atlarında bir de doping veriyorlar alttaki atlara. Yukarıdaki yetmiş seksen handikaplı atları otuz handikaplı, kırk handikaplı atlar geçiyordu. Geçen bir kupon göstermiştim böyle Araplarda tek attılar. doksan dokuz ganyanlı atı. Sonra dopingli çıktı. Sonra da affedildi. Gelin de işin içinden çıkın.
Burada İngilizlerde pek olmaz. iki yedi hazır olduğu için de bitmiş ikili gibi duruyor. Yeter ki yedi düzgün yarışını yapsın. ikiyi zorlayacak. Geçecek tek safkan durumunda. Tabi altı çok sürpriz de. Yani direkt önereceğim safkan değil. Tanıyacak arkadaşlara öncelikle altıyı öneririm. Ee, ama iki yedi, yedi iki bunların ikili bitirmesi gerekiyor. Elazığ bu kadardı. Çok da konuştum ama biraz da ayrıntılı anlattım. Umarım yazdığımız gibi gelir. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.